Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle Görkem Karaaslan'ın Ayna serisine tepki çekiyorum. D M kutusundan bana, D M'den bana çok mesaj atmanız ve bugün ben de Görkem Karaaslan'a bir tepki çekeyim dedim. Bu video tam yedi like gelirse iki bin yirmi şarkı videosu gelecek. Gelecek ama fakat ben like istedim. dört like istedim ve dört like geçtiniz. Fakat şimdi yedi like istiyorum. Hadi yedi like atacağız. dört like atan yedi like alır. Beni şimdi bana tamam demeyin, çakarım ağzına. Burası reklam olması lazım. Oha, harbi iki dakika, what the fuck.
Ah, işte o kötü gün. Bilgisayarımda takılıyordum. Susamıştım. Su içmeye mutfağa gittim. Ve suyu içerken...
Aa, şunu şunu şunu.
Evet, işte o ses geldi. O ses nereden geldi lan? Bir anda
Yani çok, yani bunu başta söyleyeyim, komik. Zaten adam da belirtmiş kanalın üst tarafında korku ve komik bir kanal yapmış. Fakat bunun yorumlarına da sonra bir bakarız.
cesaretlenip bakmaya gittim.
Bilmiyorum, bakabiliriz.
Ne oluyor ya?
Çok sesli oluyor ya.
Galiba kafayı yedim. Elimi yüzümü yıkayayım.
Ne yüzünü yıkıyorsun ki abi?
Kafayı yedim ya. Neler oluyor bana? Neler? Aklımı kaybedeceğim sanırım. Ne oldu lan az önce? Allah'ım kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Bağırma oğlum ya.
Gelme, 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 gelme. Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme. Aman tanrım. Nereye gitti? Hiçbir yerde yok. Galiba kafayı yemişim. En iyisi uyumaya gideyim.
Ruhu geldi. Kulağımın dibinde he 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 he. Bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu korku filmine tepkilerinizi sizden de bekliyorum. Yorumlarda tepkiler yağsın abi ve hangi içerikleri üreteyim ben peki zorlanıyorum içerik üretirken, sizlere kalmış bir şey. Yüz iki bin yüklenme almış, gerçekten güzel bir şey. Hatta like dedim. Bak, abone olmadım çünkü abone hiçbir şey olmam.
Kardeşim yani zaten oğlum geri zekalı. Görkem. Çocuklara kötü örnek oluyor, izlemeyin yani. Ben tavsiye etmiyorum abi, küfür ediyor. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bu video yedi like gelirse iki bin yirmi korku gelecek. Bay bay beyler.